Andımız okunmayacak. Atatürk artık devlet madalyasında yer almayacak. Danıştay kararıyla okullarda andımız okunması sona erdirildi. Danıştay'ın başka bir kararı ile devlet madalyalarından Atatürk kabartması çıkarıldı. Andımız okunmayacak. Atatürk artık devlet madalyasında yer almayacak. Andımız önergesi AKP'nin red ve MHP'nin çekimser oyları ile iptal edilmişti. 2019 yılında CHP ve İYİ Parti'nin andımız okunması kararı çıktığı halde okunmuyor, okutulmasını sağlayalım şeklinde verdiği önerge AKP ve HDP'nin red, MHP'nin ise çekimser oylarıyla iptal edilmişti. Devlet nişanı, Cumhuriyet nişanı, Liyakat nişanında bulunan Atatürk kabartması 15 Aralık 2013 tarihinde yönetmelikte yapılan değişiklikle kaldırılmıştı. Dönemin Türk Kamu Sen Genel Başkanı ve halen bağımsız milletvekili İsmail Koncuk, yönetmelik değişikliğinin iptali için Danıştay'a dava açmıştı. Danıştay nişanlarda Atatürk kabartmasının kullanılmasını öngördü. Bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı karara itiraz etti, temyize gitti. Sözcü'de yer alan habere göre Danıştay İdari Daireleri Kurumu 2019'da 10. Dairenin kararını tek oy farkla yerinde buldu. Şimdi ise yine başa dönüldü. Mahkeme kararıyla madalyalara konulan Atatürk kabartması yine mahkeme kararıyla kaldırılmış oldu. Gelişmeleri değerlendiren bir hukukçu, ne yazık ki siyasetin isteği doğrultusunda kararlar veriliyor dedi. Danıştay'dan andımız kararı bir diğer karar da öğrenci andı ile ilgili oldu. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu, okullarda öğrenci andının okunmasını sona erdiren Milli Eğitim Bakanlığı yönetmeliğini iptal eden Danıştay 8. Dairesi'nin kararını bozdu. Bu karar sonrası okullarda artık andımız okunmayacak.